Allah Musa peygambere kendisine inananlarla birlikte Mısır'dan çıkmasını emrediyor. Musa peygamber de bir grup inananı yanına alıyor. Bir gece vakti Mısır'dan ayrılıyor. Ayrıldıktan kısa bir süre sonra Firavun bunu fark eder. Ordusuyla Musa peygamberin peşine düşer. Musa peygamber neyin önüne gelir? Kızıldeniz. Yani Kızıldeniz biliyorsunuz geçmiyor ama rivayetlerden olduğunu anlıyoruz. Kızıldeniz'in önüne geçecektir. Önde Kızıldeniz, arkada Firavun'un ordusu. Önünde Firavun ordusu gibi deniz, arkasında deniz gibi Firavun ordusu. Allah Azze ve Celle emreder. Asanı yere vur. Asa yere vurulunca deniz ikiye yarılır. Musa peygamber inananlarla birlikte geçer. Gaza gelen Firavun da geçmeye çalışır. Ama geçmeye çalışırken deniz fermuar gibi Firavun'un üstüne kapanır. Allah inşallah bizi affeder de ahirette bunları müşahede etmek için çok heyecanlanıyor insan. Nasıl olmuş böyle hadiseler diye. Nasıl olmuş? Bakara 50. Hani bir zaman sizin için denizi yarmıştık. Bakın ayet söylüyor ama Firavun meselesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ne kadar zaman önce gerçekleşmiş bir olay. Öyle değil mi? Ama ayet nasıl anlatıyor? Dikkat eder misiniz yani? Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmi. Hani bir zaman sizin için denizi yarmıştık. Sizi kurtarıp Firavun'u ve adamlarını suda boğmuştuk. Siz de bakıp duruyordunuz. Şuara 61-66. İki topluluk birbirini görünce Musa'nın adamları eyvah yakalandık dediler. Musa hayır asla. Rabbim şüphesiz benimledir, bana yolu gösterecektir dedi. Bunun üzerine Musa'ya vur asan ile denize diye vahyettik. Bazı bizli ifade var. Gizli öznede biz var. Farkında mısınız? O da Allah Azze ve Celle bunu yaparken melekler de müşahede ediyor manası da var. Vurunca deniz hemen yarılıverdi ve her parçası kocaman bir dağ gibi oldu. Ötekilerini de buraya yaklaştırdık. Musa ve beraberindekilerin hepsini kurtardık. Sonra da ötekileri suda boğduk. Şimdi bu hadiseye başka delil var mı? Var. İngiltere'de British Museum'da Firavun zamanından kalma 6 numaralı papirus. Sarayın beyaz odasının muhafızı kitaplarının reisi Amenamoni'den Katip Pentarhor'a. Bu mektup elinize ulaştığı vakitte ve noktası noktasına okunduğu zaman kalbini müteessir edecek bir halde olan acıklı felaketi, dalgalarda boğulma felaketlerini öğrenerek kalbini kasırga önündeki yaprak gibi en şiddetli ıstıraba teslim et. British Museum'da var bu papirus 6 numaralı. Onu okuyoruz. Neyi anlatıyor sizce? Bu olayı anlatmıyor mu? Musibet şiddetli, zaruret birdenbire onu zapt etti. Sular içinde uyku, canlıyı acınacak bir şey yaptı. Reislerin ölümünü, kavimlerin efendisi, şarkların ve garpların kralının mahvolması